Sürdürülebilirliği en üst düzeyde tutabilmek için savaşan askerleriniz biziz biz de sizlerin veya o konuda hizmet veren insanlarız. Bu hizmetlerimizi de en üst düzeyde tutabilmek amacındayız tabii ki bu sürdürülebilirliği sağlamak için.
Bizi geliştiren ve büyüten sizlersiniz. Çünkü müşterilerimizle biz gelişiyoruz. Müşterilerimizden aldığımız feedbacklerle büyüyoruz ve işimizi ona göre geliştiriyoruz. Bu geliştirme içerisinde maalesef telif hakkı vermiyoruz. Onu peşin peşin söyleyelim yani.
Bugün bir önemli olan maliyeti, hangi maliyeti ne kadar düşürürüz? Belki de en önemli konumuz bu. Bu nedenle biz bu toplantının konusunu ticarette kolaylaştırıcı uygulamalar diyoruz. Neden kolaylaştırıcı uygulamalar? Bu kolaylaştırmacı uygulamalar temelinde veya gümrük işlemlerinin kolaylaştırılması temelinde maliyeti düşürücü bir etkin.
Ülkeler artık birbirleriyle mücadelelerinde jeoekonomik faktörleri kullanıyorlar. Nedir o? Enerji, nedir o? Siber güvenlikle ilgili tedbirler, işte ambargolar, bir dizi tedbirleri uyguluyorlar ve bunların da yansıması uluslararası ticarete oluyor.
Dünya ekonomisiyle dünyanın nereye gittiğini, yani siyaseten ya da diplomatik olarak nereye gittiğini birbirinden ayırmak mümkün mü ki? Yani böyle güzel günler vaat etmek mümkün mü ki? Siz tecrübenize ve aynı zamanda benim çok güvendiğim hisleriniz de var sizin.
Benim takip ettiklerim sadece dünyanın bir felakete gittiğini söylüyorlar. Kendini korumak, kendini maddi manevi korumaya almak, bütün bunlara dur diyebilmek, onların girdabına girip orada böyle aşağı çekilmemek bir challenge, bir zorlama, bir şey haline geldi. Dünya heyecan verici, heyecan verici meslekler, heyecan verici işler, heyecan verici alanlar çıkıyor. Sözüm ona hep bizim iyiliğimiz için, ondan emin değilim ama bazılarının iyiliği için. Onun için seçebilmek bir meziyet gerekiyor ve sağlam durmak.